They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Büyüleyici elbiselerinden biriyle podyumda yürümek için sabırsızlanıyorum Ashlynn.
Acele etsek iyi olacak. Benim hikayemi biliyorsunuz. Saat 12'yi geçtiği zaman her şey çözülüyor.
Ben gece yarısında sanıyordum.
Ben daha çok gündüz prensesiyim canım.
Merhaba Ashlynn.
Ve kardeşlerim. Merhaba kızlar.
Bak sen, önce gizli bir erkek arkadaş.
Şimdi de gizli bir defile mi? Hiç de asilce değil.
Siz de kalıp izleyebilirsiniz isterseniz.
Buraya izlemeye gelmedik.
Modellik yapmaya geldik. Bu işi arkadaşlarınla senin yapacağını düşünmüyordun, değil mi?
Bu etkinliği haftalardır planlıyoruz. Böyle ele geçirmelerine izin veremeyiz.
Kaderim onlara hizmet etmem gerektiğini söylüyor. Ne yapabilirim ki?
Ben yalan söyleyemem. Bu elbiseler göz kamaştırıcı.
Teşekkürler. Onları kendimiz yaptık.
Bütün bunlar bizim fikrimizdi.
Yeter ama. Buna bir son vermeliyiz.
Kaderin onlara hizmet etmen gerektiğini söylüyor, değil mi?
Evet. Şimdi anladım. Bekleyip saat öğlen 12'yi gösterdiğinde ne olacağını görebiliriz kızlar.
Hiç komik değil.
Ne oluyor burada? Bundan kim sorumlu?
Hepsinin kendi fikirleri olduğunu söylediler.
Kendini çok akıllı sanıyorsun değil mi Ashlynn?
<laughs> Doğru söze ne denir? <laughs>
Aa, tatlı bir sürpriz.
Sakın tatlı yeme. Kuzen Gingerbread House onlardan yapmış.
Olamaz. Annesi senin annenle benim babamı tuzağa düşürmek için şeker kullanmıştı ve şimdi bizi tuzağa düşürmek istiyor.
Hadi ama Ginger'ın annesinin Hansel'le Gretel'e yaptıkları yüzünden siz de mi yemeyeceksiniz? Vay canına, bunlar muhteşem ötesi.
Teşekkürler.
Bu Gingerbread House.
Hikayeni takip edeceğine inandıklarına inanamıyorum.
Hiç sorma. Sadece herkes için tatlı yapmak istiyorum. Ama Gus ve Helga Crump bile yaptıklarımı yemiyor.
Bazı insanlar kitabın dışına çıkmaya korkar. Aa, belki de onları biraz dürtmek gerekiyor.
Bu hiç de küçük olmayan Jack Horner.
Şu ünlü şef mi?
Aynı postadan gelen bir mesajda okulunuzda en leziz tatlıları yapan bir şef olduğunu yazıyordu. Ve tadına bakmasam olmazdı.
O zaman böyle buyurun.
Ama o tatlılar onları seni tuzağa düşürmek için yapıyor.
İnsan sadece bir zamanlar yaşar. İşte bu. Kesinlikle krallığın en iyisi. Restoranım için daha fazlasını yapabilir misin?
Elbette.
Gördünüz mü? Ginger sadece yiyeceklerini paylaşmak istiyor.
Çok lezzetli. Biraz daha
Teşekkürler.
Evet, bu gelmiş geçmiş en iyi omlet olacak.
Yardıma ihtiyacın varmış gibi duruyorsun Humphrey. Ha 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 ha.
Vay canına, beni ve yumurtalarımı tekrar birleştirdiğin için çok sağ ol.
Elbette. Karşılıksız iyilik çok önemlidir. Şimdi sen de birilerine bir iyilik yapacaksın.
<laughs>
Düşes, iyi misin?
Hayır, iyi değilim. Profesör Piper bize müzik dersinde kaderlerimizi oynattırıyor.
Bu neden sorun olsun ki? Senin müzikal yeteneğin çok iyidir.
Ama şarkı söylerken tam bir hayal kırıklığıyım.
O kadar kötü olamaz.
La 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 la.
Vay canına. Ne tiz bir sesti.
Biliyorum. Ve şimdi müzik dersinden kalacağım kesin. O zaman da peri puan ortalamam düşecek.
Belki yardımcı olabilirim.
<laughs>
İlk kim gelmek ister? Düşes?
Üzgünüm profesör. Ama isterseniz beni bu projeden bırakabilirsiniz. Hikayemin şarkısını söyleyemem.
Çünkü o dans ederek anlattı.
Bu muhteşemdi. A artı.
Ama ben şarkı söylemedim.
Hikayeni şarkıyla anlatman şart değildi. Sadece müzikle anlatmanızı söylemiştim.
<laughs> Humphrey, sana borcumu nasıl ödeyebilirim?
Elbette birilerine iyilik yaparak.
Bir keçiye iyilik yapar mısın?
Hı?
Hı?
Pekala Ever After High Lisesi yıl sonu balo kraliçesini açıklamamıza çok az kaldı. Ve elimdeki...
Melody, dinle. Senin adına çok mutluyum ve bitirmene izin vereceğim. Ama ben küçük bir Charming'ken kaderimde kral olmak olduğunu biliyordum.
Yıl sonu balo uygulaması için sahne arkasında röportaj yapalım. Raven, yıl sonu balo kraliçesi sen olsan hayatın nasıl değişirdi?
İnsanları büyülerini bozmaya ve kendi kaderlerini yazmaya teşvik ederdim.
Bayan Queen, eğer...
Yıl sonu balo kraliçesi olsam sarayın her zaman başkalarına yardım etme geleneğini sürdürürdüm. İşte bitti.
Sanırım yardımına ihtiyaç duyan birkaç kişi daha var. 98 numara.
Aa, o benim.
Ben kaleterya yemeklerini sonsuza dek en iyi yemekler yapmakla başlardım. Fazla yumuşak. Fazla... İşte bu tam kıvamında. Harika.
Ben yıl sonu balo kraliçesi olsam hiçbir şeyi değiştirmezdim. Bu nedenle Daring Charming'i gönderiyorum. Ve kardeşi Dexter'ı kralım ilan ediyorum.
Yıl sonu balo kraliçesini açıklama zamanı geldi. Bu yılın yıl sonu balo kraliçesi Raven Queen.
Vay canına. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler Ever After High Lisesi. Bu asiyi acayip mutlu ettiniz.
Ever After High Lisesi'ndeki aşk üçgenleri biraz...
Garip olabiliyor.
Evet, garip.
Raven, bu haftaki ödevinde laboratuvar arkadaşın Sparrow Hood.
Harika, sen bu işi yaparken ben de rock'n'roll yaparım.
Mükemmel.
Ve Cupid, sen de Dexter'lasın.
Evet, yani çok akıllı olduğun için. Dexter'ı bilirsiniz. Çok akıllıdır. Herkes öyle diyor. <laughs> Ne yapmam gerektiğini biliyorum.
Merhaba Cupid, nasıl gidiyor?
Sana söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Dexter'la ilgili.
Bu da ne şimdi?
Hayır, kötü bir şey değil.
Ray, ne oldu?
Ejderha sürmeyi denedim. <laughs> İyi ki paraşütümü almışım. Sadece laboratuvar partnerlerimizi değiştirmek istiyorum çünkü Dexter sana aşık.
Merhaba Cupid.
Çok uzun sürmeyecek. Raven'ı aradım ve ona seni...
Olamaz.
Hayır, sorun yok. Duyunca çok mutlu oldu.
Gerçekten çok ucuz atlattın.
Senle Raven birlikte harika olacaksınız. Bunu yürekten hissediyorum.
Cupid, ne söylemeye çalışıyordun sen?
Merhaba Cupid. Dün için üzgünüm.
Her şeyi yoluna koyduğumuz için çok mutluyum. Artık işe dönseniz iyi olur. <laughs> O iksir kendi kendine hazır olacak değil. <laughs>
Cupid, muhteşem. Bana bir aşk iksiri hazırla.
Ve görünüşe bakılırsa bu aşk üçgeni yakın zamanda bitecek gibi görünmüyor.
Bana kalırsa sonsuza kadar bitmeyecek.
They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.